Didim'den herkese merhaba. Ben Remzi Ünaldı. Didim'de, Köyceğiz'de, Ortaca'da, Dalaman'da, Göcek'te, Fethiye'de. Ünaldı Gayrimenkul bu yerlerde size hesaplı, uygun, yaşanılabilecek muhteşem böyle bir villalar tanıtmaya devam ediyor. Yaşayabileceğiniz en güzel bir villalardan birisini Didim'de tanıtacağım sizlere bugün. iki yüz altmış metre arsa payına sahip bu muhteşem villayı kesinlikle gelip de yerinde görmenizi ve değerlendirmenizi isterim. on iki milyon beş yüze sahip olabileceğiniz pazarlığımız da mevcut tabii ki. Bu güzel villa görülmeye değer. Ortak olan sadece havuz. Ben yurt dışında yaşıyorum. Gelip de böyle büyük bir havuz olsun, etraf güzel olsun, müstakil tamamen bana ait olsun diyorsanız bu villa kaçmaz. Araç park yerimiz, barbekümüz, komple yeşillik. Bu villa görülmeye değer. Havuzundan itibaren şöyle bir villamızı artık tanıyalım. Villamızın şahane böyle bir boydan boya havuzu. Harika bir yolumuz. Bu girişimiz. Aynen bu, ben bir tanesini örnek villayı size tanıtacağım. Bu yerde bizim eşyasız villalarımız mevcut. iki yüz altmış metre bu villamızın kullanım alanı. Arsa payı. Geldiğinizde diyeceksiniz ki ben direkt tatilimi yapacağım. Havuz derdi, temizleme derdi olmasın. Ama bana ait özel bir alan olsun diyorsanız işte size bir fırsat. İki girişli. Villamız iki girişli. Önünde böyle bir veranda alanı ve böyle bir etrafı da komple yeşillik. Harika bir yaşam sizi bekliyor bu yerde. Böyle dışarıda bir kendimize ait bir barbekümüz. İşçilik, tasarım mükemmel. Göreceksiniz zaten. Göreceksiniz. Böyle bir yeşil alan, ön tarafta bir yeşil alan, bu tarafta bir yeşil alan ve araç park yerimiz. Üzeri de böyle bir kapalı sürgülü kapımız, otomatik sürgülü kapımız ve etrafımız komple böyle bir açık. Bütün villalarımız aynı şekilde. Tekrar ediyorum, bütün villalarımız aynı şekilde. Bu havuza yakın olanı villamızı detaylı şekilde inceleyelim şimdi. Girişimizin böyle Audi marka diyafonumuz, Demirbaş olaraktan Franke marka beşli setimiz. Beşli setimiz mevcut. Yine panjurumuz. O arada ben kapalı bıraktım şu anda. Ama işçiliği mükemmel. Mükemmel. Dizaynı, dekoru harika. Bu bir örnek villa şu anda. Eşyalar, tekrar ediyorum. Eşyalar olmuyor. Eşyalar olursa ayrı konuşulur. on iki milyon beş yüze sahip olabileceğiniz, sahip olabileceğiniz güzel bir kullanışlı, rahat edebileceğiniz, aydınlık, ferah. Önünde de böyle bir veranda alanı. Onu da ben size göstermiş olayım. Şöyle bir panjurlarımız mevcut. Tek kelime şahane. on iki milyon beş yüze pazarlığımız mevcut. Pazarlığımız mevcut. Merdiven altı bu şekilde böyle bir alanımız. Yani bir dekor yapılmış buraya. Siz isterseniz başka bir şey de yapabilirsiniz. Evet. Girişimizin, ben onu es geçtim. Direkt villanın içine girdim. Girişimizin, e, kapımızın böyle bu sol tarafında böyle lavabomuz, duşumuz ve W C'miz mevcut. Sade, sakin, huzurlu bir yaşam bu yerde sizi bekliyor. Bu yerde sizi bekliyor. Tek kelime şunu derim. Eğer ben Didim'de bir ev almak istiyorum, müstakil kapısı, bahçesi sadece bana ait olsun diyorsanız alabileceğiniz en mantıklı, akıllı villaların birisi burası. Bu bizim ebeveyn banyolu yatak odamız. Ortak kullanımlı banyomuz. Burası da bir çalışma odası, yatak odası aynı zamanda. Bir evladımız ve kendiniz içinde aynı şekilde çalışma odası. Öbürkü villalarımızda bunların hepsi mevcut. Bu da çamaşır odamız. Bu çok önemli. Çamaşır odası böyle ayrı. Dolaplarımız hazır yapılı.
Çamaşır odamızın çıkışında böyle bir balkonumuz mevcut. Bu yerde de çeşmemiz de mevcut. Çamaşır odasından çamaşırlarımızı kurutabileceğimiz bir alan. Doğa içinde bütün alışverişlere yakın, ulaşım sorunu problemi olmayan, eğlencenin, dinlemenin merkezinde üç artı bir çamaşır odalı, ebeveyn banyolu sırasıyla tanıttım, gösterdim. Bu odaların genişliğini de görüyorsunuz bu şekilde. Rahatlığı görüyorsunuz. Böyle bu şekilde ben size villa tanıtıyorum şu anda. Burası da yatak odamızdan bir balkonumuz. Didim'de, Köyceğiz'de, Ortaca'da, Dalyan'da, Dalaman'da, Göcek'te, Fethiye'de güzel böyle yaşam alanları istiyorum diyorsanız size her zaman bir adım yakınız. Sol alt köşede telefon numaram kayıtlı. Şunu da özellikle belirtmek isterim. Kesinlikle benim videomu başka birileri sizinle paylaşırsa onu itibar etmeyin. Saygılarımla Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Güzel bir fırsatlar sizle her zaman tanıtıp sunmaya çalışacağım. Saygılarımla. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.